Şimdi başlangıcı
Ne konuşacağız?
ne konuşacağız? Süt sığırcılık.
Süt sığırcılığı.
Evet. Süt sığırcılık ve kombine sığırcılık hakkında konuşacağız.
Evet, aslında şöyle, süt sığırcılığı tek başına yapılmıyor ülkemizde. Yani genelde aslında kombine şeklinde devam ediyor.
Evet.
Mesela süt sığırları şunlar: Jersey, Guernsey, Ayrshire falan. Onlar ülkemizde yaygın değil. Son dönemlerde Jersey popülasyonun artışı var ama.
Evet. Karadeniz tarafında özellikle.
Öyleydi ama tüm Türkiye'ye yayılıyor yavaş yavaş. Özellikle süt yağ oranının yüksek olması, süt tüketim yani süt kullanan, yoğurt yapan insanların, kendi evinde yapan insanların yağ oranının yüksek olması biraz ces- şey insanları böyle şey yapıyor, ilgisini çekiyor. Fakat benim gördüğüm sanki Holstein, Simmental ve Montafon yoğurt tadına uygun değil yani. Biraz daha kaymakvari bir tadı var. Bizim Türk toplumunun yoğurt anlayışına uygun olmayabilir. Ama şu anda popüler Jersey. Özellikle Ankara'da çok yerde satılıyor. Marketlerde görüyorum, alıyorum. Ben de aldım. Ama kombine, bizim aklımıza gelen kombine süt sığırcılığında.
Evet. Kombine ırklar neler?
Ya şimdi en çok kombine ırk e, Montafon, Simmental ve Holstein var Türkiye'de. E, Montafon e, yaygın. Simmental özellikle pazarı kuvvetli olmasıyla yaygın. Şimdi Simmental buzağı ve düvenin satış fiyatları yüksek. O yüzden yaygın biraz da. Aslında Holstein Ege bölgesi, yine İzmir, Balıkesir, Bursa, bu Torbalı, Söke o taraflarda daha süt kültürünün olduğu ve e, mandıraların olduğu bölgelerde yaygın Holstein. E, keza İç Anadolu'nun belli bir kısmı yine simental tutkunluğu var. Doğuya gidince biraz daha Montafon ve Melezler var. Aslında doğuda tam süt hayvanı bulmak çok zor. Çünkü oralar biraz daha mera kullanımına uygun olduğu için, yayılım olduğu için oralarda süt sığırcılığı tam anlamıyla tabir ettiğimiz süt sığırcılığı değil. Aslında bizim şu anda insanlara bilgi verme, bilgi veriyorsak eğer biz İç Anadolu'dan, doğudan ziyade Ege ve Marmara'nın belli bir kısmına hitap ediyoruz süt sığırcılığı derken. Ama benim derdim şu, yani burada profesyonel işletmelere bir şey anlatacak değilim. Onların zaten eee, belli bakım kontrol rutin bakan doktorları var. Benim daha çok burada hedef kitlem, anlatmak istediğim şey aile işletmeleri.
Daha çok kırsala iniyor.
Kırsal ve aile işletmeleri, yani otuz hayvan olan, yirmi beş hayvan olan, elli hayvan olan ama ben zaten üç yüz hayvanı, beş yüz hayvanı, yedi yüz hayvan olan profesyonel şekilde yardım alıyor.
Irkların bakımı, barınması, rasyonu açısından.
Irkların bakımı, barınması, rasyonu. Çok güzel. Önce hayvan seçimi desek şeyle ilgili. Çünkü bunun belli tiplemeleri var bu süt hayvanının seçiminde. Mesela sen yeni bir süt hayvanı katmak istiyorsun sürüne.
Evet.
Nasıl bir özellikler ararsın?
Süt veriminin ve yağ veriminin yüksek olması.
İşte bilmiyorsun mesela doğum yapmamış ham düve.
Hamdi
Nasıl anlayabilirsin az çok? Onu biraz değinmek istiyorum ben.
Irkına bakarak, kulaklarına bakarak.
Aynen öyle. Şimdi şöyle. Hmm, benim önce şunu söyleyeyim de bu işe girmeden önce. Bak senin bir tane işletmen var, tamam mı? Bu işletmeye yeni hayvan sokacaksın. Sakın sokma o hayvanı direkt getirip de.
Neden?
Şapı var, veremi var, tüberküloz. Ayak tırnak hastalığı getirir. Solunum hastalığı, pnömoni getirir. Sen hayvanın bir yer yapacaksın. Böyle işletmenden uzak, müstakil, yani bir elli metre yüz metre uzakta bir tek müstakil alan yapacaksın. En az iki hafta boyunca o hayvan orada karantinada tek başına kalacak. Sen bu süre içerisinde bakacaksın bu hayvanda meme hastalığı var mı? Bu hayvanda öksürük var mı? Bu hayvanda e, efendime söyleyeyim şap gibi bir şeyler, ateş, iştahsızlık, bir garip bir şey var mı? Eğer her şey yolundaysa, bir problem yoksa öyle entegre edebilirsin. Bu bir. İki, şimdi bizim hemogram cihazımız var arkada.
Evet.
Mesela ben bu hayvandan kan alsam, işletmene sokmadan önce bir değerlerine baksam, çok para değil, bin bin beş yüz lira para. En azından ben bu hayvanın kanında mikrop olup olmadığını sana söylerim. Böylelikle sen o, e, karantinayı da atlayıp koyabilirsin. Böyle de bir imkan var yani. Biz var ya ne yapalım? Telefon numaramızı verelim.
Evet.
Videonun yanına altına sen işleyeceğin bu videoyu. Böyle bir durum olanlar bizi arasın, biz kan alalım, kan göndersin, biz baktıralım.
Tamam.
En azından hayvan alacaksa hastalıklı hayvanı getirip de kendi sürüsüne sokup bir tane hayvan yüzünden yüz tane hayvanı telef etmez.
Evet.
Çok önemli. Şimdi bundan sonra nasıl bir hayvan seçeceğimizi söyleyecektim. Şimdi süt hayvanından süt verimi almak istiyorsan bir kere sütçül karakteristik özellikler var. Ne bunlar biliyor musun? Etçil karakteristik özellikler ve sütçül karakteristik özellikler az çok bir hayvanda belli oluyor. Bir meme yapısı, mesela memenin güzel pozisyonda olması, dördünün de dik bir şekilde geliyor olması, bu ileride mastit için önemli.
Altı meme, yedi meme gibi şeyler olmayacak. Tam dört meme. Mesela alttan altılı memeler falan oluyor ya böyle.
Evet, onlardan çok
Onlar problem oluyor. Ondan sonra hayvan daha uzun bacaklı olacak. Daha kısa bacaklı ve top gibi olmayacak. Yani şöyle bir hayvan olmayacak. Daha uzun bacaklı, uzun boyunlu bir hayvan olacak. Bunlar sütçül karakteristik özellikler. Sütçül bir hayvanda uzun boy, uzun boyun, uzun bacak aranır. İnce, daha ince. Bu bir iki süt hayvanı. Yani bu hem Holstein için geçerli, hem Montofon için geçerli, Simmental için geçerli değil. Simmental'in kendine özgü bir şeyi var. Yapı, tipik yapısı var. O ondan çıkmaz.
Rasyon olarak.
Şimdi şey mi? Eee, hayvan tiplerine göre barınma ve rasyon. Mesela Montfon'u Montfon'u nasıl beslersen, nerede barındırabilirsin?
Evet, buzağı.
Simmental'i nasıl yapabilirsin, nasıl barındırabilirsin? Veya Holstein'i nerede beslersin? Ne şartlarda beslersen daha yüksek verim alırsın gibi.
Evet.
Şimdi eee, biraz Montofon ve Holstein yapı itibariyle birbirine benziyorlar. Daha böyle yakınlar. Ama Simmental bunlardan bir tık uzak. Simmental daha böyle etçi bir hayvan. Ee, daha bir kombine et denir ona da, daha et verimi ağırlıklı bir hayvan. Holstein ve Montofon, özellikle Holstein çok hassas. Yani bakımı zor. İklim adaptasyonu zayıf. Soğuğa çok gelmez, sıcağı sevmez. Yürüme, taşlık alan sevmez. Ee, rasyonda yabancı madde sindirilmesi zor. E, ke- e, kaba yemin özellikle böyle e, kalitesizini sevmez. Holstein'da meme ağrısı çok sık rastlanır. Ayak ağrısı çok sık rastlanır. Mide problemi çok sık rastlanır. Hipokalsemi süt felci. Doğumdan sonra yatar kalkmaz çok sık rastlanır. Döl tutmama inanılmaz çok sık sık rastlanır. Bunlara rağmen süt verimi açısından tatmin edebilecek bir hayvan yani şey olarak diğer bu olumsuzluklara göre. Ben hiçbir zaman kırk beş litre elli litre süt beklemiyorum bir hayvandan. Ömründen, kalitesinden azalıyor. Yani mesela ben çok iyi hatırlıyorum. Bundan on yıl önce aşağı yukarı bir çiftlikte çalışırken üç sağım yapılırdı. Hayvanlar dördüncü. beşinci buzağısından sonra, yani altı yedi yaşlardan sonra ıskartaya çıkardı. İnanılmaz yaşlanırlardı. üç sağım yapılırdı, müthiş verimler alınırdı hayvanlardan, altmışlar yetmişler. Yani yirmi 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 veriyor hayvan sağımlarda.
Hmm.
Ama hayvan yaşlanıyor yani. Hayvan esniyordu ya hayvanlar. Artık ye iç yat hemen kısa git sağıma. Hayvan dinlenemiyor yani. Bütün vücudundan veriyor hayvan. Çok hızlı yaşlanıyor. Bu bir seçenek. Bence en mantıklı şey şu robotik sağım. Herkesin imkanı yok tabii. Hayvan canı istediği zaman gidip sağılıyor kendi.
Evet, öyle.
Evet, inanılmaz başarılı. Ee, öyle olsa daha mantıklı gibi görünüyor. Fakat hayvanda iki sağım yapmak, ömrü uzun olmak ile üç sağım yapmakla ömrü kısa olmak bana hemen hemen aynı gibi geliyor. Yani on on bir buzağı ve annesi olabilecek bir hayvan var. Birinde de altıda beşte ıskartaya ayırıyorsun. Birinde üç sağım yapıyorsun. Kısa süre sürüyor. Çok yüksek verimler alıyorsun. Diğerinde iki sağım yapıyorsun. Uzunca periyot sağıyorsun bunu. Aşağı yukarı bence hemen hemen aynı gibi görünüyor. Benim fikrim bu. Hmm, Montfon'a gelecek olursak, Montfon biraz daha Holstein'daki bu saydığım eksi özellikleri bakımından daha dayanıklı bir hayvan. Biraz daha mesela meraya gelebilir. Biraz daha soğuğa gelebilir. Tolere edebilir. Rasyonu biraz daha iyi yararlanabilir. Bence Montfon harika bir hayvan ya. Ben çok severim. Swiss Brown. İsviçre esmeri, esmeri. Çok güzel bir hayvan. Ee, özellikle hem erkeklerin kilo oranı da fena değildir. Ee, yani süt hayvancılığında tercih edilmesi gereken bir ırklardan bence başında Montfon geliyor. Ben olsam Montfon'a yönelirim. Günümüz ekonomik şartlarında Jersey de olabilir bu arada.
Rasyon nasıl? Ne olmalı?
Rasyon nasıl olmalı? Rasyon süt alacağın için protein ağırlıklı olmalı. Onun rasyon hesaplamaları var. Aşağı yukarı kabaca hemen hemen bir öğünde on on iki kilo kaba yem, altı yedi kilo kesif yem, yani on sekiz yirmi kilo civarında bir yem tüketimi oluyor bunların. Montfon, Holstein, Simental'den bahsediyorum. Simental daha çok yer. Daha çok yer, daha az süt verir. Niye bu Simental tutkusu hiç anlamış değilim yani. Daha çok yer, daha az süt verir.
Pazar çok mu?
Pazar öyle. Evet. Renkli seviyor insanlar.
Evet.
Bak Jersey'de altı yedi kilo toplam yemle on on iki litre süt alırsın. Ve sütün yağ oranı beş nokta dört altıya yakındır. Aslında en mantıklısı Jersey. Ama erkekleri bir işe yaramıyor bunda.
Süt verimini nasıl arttırabiliriz?
Süt verimini nasıl arttırabiliriz? Çok güzel soru. Bir, genetik. Sağlam genetikli hayvanlar olacak elinde. Ben kırk beş litre, elli litre istemiyorum. Ben otuz yeter. yirmi beş yeter. Ama düzenli, istikrarlı olarak döl tutsun hayvan. Tamam mı? Döl tutum istikrarlı olsun hayvanın. altı yedi ay bir dahaki buzağı için beklemeyelim ka-, şeyde, kuruda.
Doğum yaptı, altı ay geçti kızgınlık yok, yedi ay geçti kızgınlık yok veya kızgınlık oluyor, döl tutmuyor.
Evet.
Yüksek verimli hayvanların temel sıkıntılarından biri bu. Ama yirmi beş otuz versin o hayvan döl tutacak, bak gör. iki. Meme ağrımaz kolay kolay. Bu o e, standartlardaki bir hayvanda yirmi beş otuz litre verim veren hayvanlarda. Üç. Ayak ağrımaz. Dört. Retansiyon. Eş düşmeme olayı olmaz kolay kolay, genelde atarlar. Dört. Hipokalsemik olmaz, süt felci olmaz o hayvanlarda çok fazla. Kalsiyum çok fazla mobilize olmaz kemik iliğinden. Çünkü süt verimi çok yüksek değil. Benim o yüzden Holstein ve Montofon'daki standardım yirmi beş otuzu yakalasın günlük. Bence en kral hayvan o. elli istemiyorum. Bak elli olduğu anda ne olacak biliyor musun? Döl tutmayacak hayvan. Ee, ayak tırnak ağrısı başlayacak. Hipokalsemi olacak. Zayıflayacak, kilo alma problemi yaşayacak ve sürekli böyle kronik problemler arka arkaya arka arkaya gelecek. Yani şey gibi düşün. üç yüz beygir turbolu bir motor arabayı motor kırma olasılığıyla normal atmosferik bir arabanın motor kırma olasılığı çok fark var.
Çok farklı.
Onun gibi biri çok verimli çünkü. Aynı küçücük motordan deli gibi güç üretiyorsun. Diğerinde de aynı motor var. Ondan normal standartlarla biri daha sağlıklı gidecek yani. Seni uğraştırmayacak. Sanayiye sokmayacak seni. Seni yirmi beş litre veren Holstein Montofon sanayiye sokmayacak. Veteriner getirttirmeyecek.
Süt sığırlarının kronik problemleri nelerdir?
Evet, aslında sabahtan beri bahsediyorum. Süt problemlerinin, e, sığırların kronik problemlerinden en başında meme hastalıkları gelir. Çünkü süt verimi meme ile olacağı için memenin günlük uyarılması, sağılması, açılması, kapanması, yattığı yerle birlikte kontamine olması, oraya değmesi, bunlar zaten sütü de memeden <laughs> aldığımız için süt alamazsak bu hayvanın bir anlamı olmayacağı için meme en büyük problemlerden bir tanesi.
Evet.
Önlemek için ne yapacağız biliyor musun? Memeyi kapatacağız sağımdan sonra. Şu zar oluşturan şeyler var ya, e, koruyucu maddeler var ya, sağım sonrası solüsyonlar.
Evet.
Bu o kadar önemli ki, o kadar önemli ki o. Bak bir de sağımda dikkatli olacaksınız. Bugün sen sağ, yarın ben sağayım, o hayvan mastit olur. Mümkün mertebe memede süt kalmayacak. Sağım tamamlanacak. Süt kalıntısı kalmayacak memede. Kalan süt orada mikrop üretir. İki. Sütü tamamen sağdıktan sonra memenin ucunu solüsyonlarla kapatmamız lazım. Bir dahaki sağıma kadar onu koruyacak, üzerinde bir bariyer oluşturduğu için. Üç.
Meme yapısı seçimi. Bak e, böyle böyle memeli, kocaman göğüs yapılı hayvanlar tercih etmeyeceğiz. Sallanmayacak, yere değmeyecek. Ayağının nasıl gösterebilirim? Bacağını düşünelim, diz eklemine kadar olabilir memenin ucu. Aşağı geçmeyecek.
Hmm.
Yani oradan aşağı geçtiği zaman sıkıntı başlıyor. Tamam mı? Bir bu meme. Meme çok önemli. İki ayak. Çünkü bu hayvanlar sürekli böyle taşlı yapılı bilmem neli böyle saçma sapan zeminde gezemez. Bu hayvanın gezeceği zemin yumuşak olmalı. Ve geçen videomuzda da bahsetmiştim. Baryum sülfatla, baryum sülfat olması lazım ama göz taşıyla yıkanacak o hayvanların alt tırnakları. Ayak bakımı yapılacak. Ayak yapısı da önemli bir hayvanın. Böyle yaprak tırnaklı, büyük tırnaklı hayvanlar yine sıkıntı yaratır. Tırnak yapısı güzel olmalı bir hayvanın. İki bu. Üç, rahim problemleri, döl tutmama veya eş atmama veya hipokalsemi de bunlarla bağlı doğumdan sonra olduğu için. Hipokalsemiye bir sonraki de parantez açalım. Rahim problemleri. Bir hayvan doğum yaptıktan sonraki involüsyon sürecini çok iyi atlatmalı. Doğumdan sonraki ilk on gün. Hayvanda koku olursa, bak doğum yaptı ya Eren. Hayvanın arkasından geçiyorsun sağımda, bir koku hissediyorsan çürümüş. Bak bunun acil müdahale, döl tutmaz o hayvan bir daha kolay kolay öyle bir şey olursa. Buna müdahale edilmesi lazım. İnvolüsyon süresini sağlıklı atlatmalı. Koku olup olmadığına çok dikkat edeceğiz doğumdan sonraki süreçte. Akıntılarına bakacağız, temiz mi, irinli mi? Eğer böyle bir şey varsa onu hemen müdahale edip yıkayacağız rahmini, temizleyeceğiz. Rahimini bir yıkayacağız hayvanın. Üç buydu. Dört hipokalsemi. Doğum süt felci. Şu mermer tozunu kullanalım. Özellikle doğuma yakın. Kalsiyum sütün ilk atılımıyla, kolostrumun ilk atılımıyla, ilk sütüyle birlikte kemik iliğindeki kalsiyum mobilize olup süte karışıyor. Ve hayvanda kalsiyum eksikliği meydana geliyor ve hipokalsemiler oluyor. Hipokalsemilerden korunmak için doğumdan önce, doğumdan sonra kalsiyum uygulaması ya iğnesi ya da sürekli rasyonda mermer tozu. Bunlar da kronik problemleri süt hayvancılığının.
Süt sığırını tohumlamada nasıl bir yol izlememiz gerekiyor?
Dünya ortalaması iki nokta küsür olmalıydı yanlış hatırlamıyorsam tohumlama başarısı. bir ellinin aşağısına indirebilirsen her hayvana bir buçuk tohum. Yani üç hayvana, iki hayvana üç tohum. İki tane hayvanın var. Biri tekte tuttu, biri ikide tuttu. Başarılısın.
Ee, süre doğumdan sonraki on beşinci günde bir kızgınlığa gelir. Geç. Ee, ondan sonraki kızgınlığa gelir. Atla. Bir sonraki kızgınlıkta tohumla.
Doğumdan yaklaşık kaç gün sonra?
Yani o hayvandan hayvana değişiyor ya. altmış ikiden sonra filan. altmış. kırk beş ile altmış arasından sonra. kırk beş de olabilir. kırk beşten sonra diyelim. Bak on beş günde bir geliyor. Doğum yaptı, on beş günde bir geliyor. Atla. Sonra yirmi küsürde bir geliyor.
Evet.
Atla. on beş yirmi daha otuz beş yaptı zaten. Bir sonrakinde tohumla.
Üçüncü tohum.
Evet. Doğumdan sonrakinde at, on, on gün sonra bir kızgın olur. Atla. Ondan sonrakini atla. Sonraki tohumla. Evet, sonra
Başka sorularımız yok. Genel değinmek isterseniz bu şeylere tekrar.
buzağı. Buzağı doğdu. Kolostrum çok önemli. Buzağı videosu çekeceğim yine. Buzağının ilk içtiği sütün geri kalanını çöpe atılıyor. Dondur. Dipfrize koy. İshal olan hayvanlarda kullan. Ee, buzağının ilk emdikten sonra annenin memesine temas etmesi uygun değil. Daha sonraki. İlk emsin hadi neyse. İkinci, üçüncü, dördüncü anne memeye temas etmesi uygun değil. Buzağı ayrı bir yerde bakılmalı. Anneyi görmemeli. Tertemiz, dezenfekte edilmiş, günlük sabah akşam yıkanmış, kaynar suda kaynatılmış, çamaşır, çok az bir çamaşır suyuyla bolca durulanarak durulanmış bir biberonda daha önce hiç kim buzağının girmediği ilk başta gireceği bir yer. O buzağı çıktıktan sonra dezenfekte edilmek şartıyla o bölgenin orada bakılmak zorunda. İlk yirmi gününde, otuz gününde vücut bağışıklığı, immün sistemi oturana kadar. Bir de dokuzuncu ayın başında ve yedinci ayda veya dokuzuncu ayın başında ve sekizinci ayın ondan yirmi gün öncesi, dokuzuncu ayın başından yirmi gün öncesi rota korona aşıları var BioVita'nın. O kadar önemli ki. Bak buzağı ishallerin hepsini kurtarıyoruz ama rota korona yarım saat içinde çöken buzağı gördüm. İshal başladı, yarım saat içinde hayvanın gözleri çöktü. Gözümle gördüm gözlerinin çöktüğünü. O kadar hızlı dehidre oldu ki hayvan. Kurtaramıyoruz hayvanı bu böyle durumlarda, viral enfeksiyonlarda. Dolayısıyla o kolostrumla alınıyor o aşı. Anne sütüne geçiyor. Anne sütünden alınıyor. Sen o kolostrumu rotokoronalı bir buzağıya verdiğin anda onu da kurtarabilme şansımız var. Dolayısıyla o, o, o sütü de en azından o sütün bir iki litresini sakla. İlk sütünü. İşte bu süt hayvancılığına bu kadar değinebiliriz.
Teşekkürler.